Evet arkadaşlar, oksiasetilen kaynağı dediğimiz oksijen ile asetilenin karışımı esnasında meydana gelen yanma sonucu olan kaynağı biz oksiasetilen kaynağı diyoruz. Bu oksiasetilen kaynağı tüplerimiz mavi renk ve sarı renktedir. Sarı renk olan tüpümüz oksiasetilen tüpüdür. Asetilenin oluşumu ise kireç taşı dediğimiz karpitten meydana gelmektedir. Kireç taşına benzer bir şekli vardır. Karpittir. Su ile temas haline geçildiği zaman ortaya meydana gelen gaz da asetilen gazı oluşmuş oluyor. Bu oluşan asetil gazıyla oksijenin temas halinde yanma meydana geliyor. Oksijen tüplerimiz dediğimiz gibi aynı zamanda mavi renktedir. Asetilen tüplerimiz ise sarı renktedir. Genel itibariyle kullanılan gaz daha çok piyasada asetilen kullanıldığı için oksiasetilen kaynağı diye telaffuz edilebiliyor. Yoksa oksijenimiz sabittir ama diğer gazımız değişebiliyor. Farklı gazlar da kullanabiliyoruz. Şu görmüş olduğunuz regülatör ise üzerinde bulunan iki tane basınç göstergemiz vardır. Şu iki olan tüpteki basıncı ölçmektedir. Tüpteki basınç ne kadarsa buradan görebiliyoruz. Diğeri ise kullanım basıncını göstermektedir arkadaşlar. Kullanım basıncı dediğimiz oksijen tüplerinde, yani oksijende kullanım basıncımız ne kadardır arkadaşlar? 2,5 bar. 2,5 bara kadar oksijen basıncımız mevcut olacak. Asetileni kullanmak için asetilende ise kullanmış olduğumuz basıncımız 0,5 ile 1,5 bar arasında olması gerekiyor arkadaşlar. Tamam mı?
Evet.
<coughs> Bunları aynı zamanda kullanırken kesinlikle yere uzatılmış bir şekilde yapmıyoruz. Dik duracak şekilde ve zincirle bağlanması gerekiyor aynı zamanda. Ki herhangi olabilir, bir başında bir sıkıntı olabilir, regülatörde kopma olabilir. Böyle bir durumda zaten içerisindeki basınç fazla olduğu gibi füze şeklinde fırlatıyor aynı. Ama dikine bir şekilde bağlamışsak eğer buradaki ne kadar basınç uygularsa dahi ne yapacaktır? Basıncı zemine, yere göre uygulayacaktır. Onun için zincirle de bağlanması gerekiyor arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şu görmüş olduğunuz regülatör basınç ayarıdır. Bunu açıp kapatırken, yani şu vanayı ise açıp kapatırken aniden açmıyoruz kesinlikle. Yavaş bir şekilde açıyoruz, yavaş bir şekilde kapatıyoruz. Çünkü vanamızı aniden açtığımızda basınç fazla olduğu için fazla miktarda basınç ne olacaktır? Regülatöre gelecektir, değil mi? Bu fazla gelen basınç regülatörü bozabilir. Bunun için ani açma kapamaları yaparken dikkat etmemiz gerekiyor. Yani